Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
İyi akşamlar Kısa Dalga dinleyenleri. Tansu Pişkin'in günün öne çıkan başlıklarından hazırladığı bültenimize başlıyoruz. Ben Enes Berk Demirkol. İmamoğlu çıkana kadar eylemleri devam edeceklerini ilan eden CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İmamoğlu'nu Silivri'deki Marmara Cezaevinde yarın ziyaret edecek. İçişleri Bakanlığı, İBB Başkanı İmamoğlu, Şişli Belediyesi Resul Emrah Şahan, Beylikdüzü Belediye Başkanı Çalık'ın görevlerinden alındığını, Şişli Belediyesi'ne kayyum atandığını duyurdu. Şişli Belediye binasına bu sabah saatlerinde polis tarafından baskın düzenlenirken atanan kayyum Cevdet Ertürkmen'in belediye binasına gelmesinin ardından Şahan'ın yardımcıları Ozan Özgür Doğru ve Fatma Özlem İzol görevlerinden istifa ettiklerini duyurdu. CHP'den ihraç edilen eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve delegeler Levent Çelik ile Hatip Karaaslan soruşturmalar devam ederken olağanüstü kurultay kararı alınamayacağı gerekçesiyle CHP'nin 6 Nisan'daki olağanüstü kurultay kararının iptali ve yürütmenin durdurulması için Asliye Hukuk Mahkemelerine 3 ayrı başvuru yaptı. İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Vekili Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar oldu. Mansur Yavaş, CHP'nin ön seçiminde İmamoğlu'na 20 milyon kişinin oy verdiğini belirterek erken seçim çağrısı yaptı. Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, avukat görüşü sırasında dün tutuklanan İmamoğlu ve Şahan'ı gördüğünü aktararak İmamoğlu için morali iyi dedi. İmamoğlu'nun gözaltına alınmasından bu yana hükümet protestolara dair paylaşımlar yapan yüzlerce Twitter hesabına erişim engeli getirirken, Twitter'ın resmi hesabından yapılan açıklamada hükümetin sansürüne karşı mahkemelere itiraz ettikleri duyuruldu. Karar hukuka aykırı olarak değerlendirildi. İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan ve tutuklanmasıyla sayısı artan eylemler devam ederken, özellikle Saraçhane'de ve üniversitelerde eylemciler polisin sert müdahalesiyle karşılaşıyor. CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal da sosyal medyadan yaptığı paylaşımla dün Saraçhane'de yaralanan isimler arasında olduğunu duyurdu. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in müdahale sırasında yaralandığı ortaya çıktı. Saraçhane'deki protestolar sırasında haber takibi yapmak isteyen gazeteciler de polis müdahalesinde yaralandı. Yaralananlar arasında Kısa Dalga muhabiri Altan Sancar da vardı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, İmamoğlu'nun tutuklanması sürecinde düzenlenen protestolarda 1133 kişinin gözaltına alındığını belirtirken 123 polisin yaralandığını söyledi. Saraçhane'de devam eden gösterilere yönelik çeşitli iddialarda bulunan İstanbul Valisi Gül'e cevap veren CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Gül'ü havuz medyasına malzeme vermeye çalışmakla suçladı. Cumhur İttifakı'ndan İmamoğlu operasyonu ve eylemlerle ilgili yapılan açıklamalara katılan MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, bugünden itibaren CHP'yi yaman bir demokrasi ve hukuk imtihanı beklemektedir diye konuştu.
İmamoğlu'nun İBB'de yolsuzluk iddialarına ilişkin soruşturma kapsamında örgüt lideri olduğu iddiasıyla sevk edilerek tutuklandığı hakimlikteki ifadesi ortaya çıktı. İfadesinde benim mal varlığım 3 nesildir devam eden aile şirketimden gelmektedir. Bir yüzükle yola çıkan ve uydurma siyasi yaşam hikayelerine benzemez. Asildir benim iş hayatı yolculuğum, dedi. Mansur Yavaş'ın Saraçhane'de doğuda bir yerde bana göre paçavra olan bayraklar sallanırken, o mitinge gidenlere polisler pamuk şekeri verirken buradaki müdahaleyi doğru bulmuyorum sözlerine CHP lideri Özel, partinin bu konuda mesajı genel başkanın ağzından duyduğunuz mesajdır sözleriyle açıklık getirdi. Yavaş ise gösteri hakkına yönelik çifte standartı eleştirdiğini söyledi. Ankara Valiliği, Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021-2024 yılları arasında düzenlenen ve müfettişler tarafından incelemeye alınan 130 konserden 33'ü hakkında kamu zararı iddiasıyla soruşturma izni verilmesi yönünde karar aldı. Ankara Üniversitesi'nde İmamoğlu'na destek için boykotta olan bir grup öğrenciye kampüs içerisindeki ülkücü grup saldırdı. Anadolu Üniversitesi'nde de dersleri boykot eden öğrenciler kapılar kapatılınca camlardan çıktı. Polis, boykota katılan öğrencilerin yüzlerini kayda aldı. İTÜ, Maçka kampüsünde özel güvenlik görevlileri kapıları kilitledi. Öğrencileri binalara almadı. İstanbul Valisi Davut Gül'ün Saraçhane'de devam eden eylemler sırasında eylemcilerin Şehzadebaşı Camii'nde hazirelere zarar verdiğini iddia etmesinin üzerine İBB'den gelen yanıtta incelemelerin yapıldığı kaydedildi. Google, tutuklanmasından sonra İmamoğlu'nun İBB Başkanı unvanını kaldırınca çok sayıda tepki aldı. Ardından İmamoğlu'nun unvanı geri getirildi. İstanbul Valiliği, Yenikapı'daki Nevruz kutlamalarında yasa dışı slogan atıp pankart açan 28 kişi hakkında yasal işlem başlattığını duyurdu. CHP lideri Özel'in merkez medya eylemlerini görmezden gelmeye devam ederse boykota gideceklerini duyurmasının ardından CNN Türk ve NTV'nin kameraları Saraçhane'ye çevrildi. Bartın'ın Amasra ilçesinde 43 madencinin hayatını kaybettiği, 9 işçinin de yaralandığı TTK Amasra müessesesinde yaşanan katliama ilişkin 400 toplam 23 sanığın yargılandığı davada çıkan karara göre Amasra Taşkömürü İşletme Müessese Müdürü Cihat Özdemir 16 yıl 12 ay, İşletme Müdürü 16 yıl 6 ay hapis cezasına çarptırıldı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın 25-26 Mart tarihlerinde ABD'nin başkenti Washington'a resmi bir ziyaret gerçekleştireceği, ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve diğer ABD'li yetkililerle görüşeceği bildirildi. Sırada ekonomi haberleri var. İmamoğlu'na operasyondan sonra piyasaları sarsılmasıyla harekete geçen Merkez Bankası, piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirmek amacıyla bankaların yöneticileriyle olağanüstü toplantı yaptı. Piyasa uzmanı İslam Memiş, bu hafta piyasalarda oluşabilecek dalgalanmalara dikkat çekerek altın konusunda uyardı.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P Global, Türkiye'de artan siyasi gerilimlerin ekonomik güven ve döviz kuru istikrarı açısından risk oluşturabileceğini ve belirsizliğin hane halkı harcamalarından enflasyona kadar geniş çapta etkiler yaratabileceği dikkat çekti. Reuters, Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunun İmamoğlu gözaltına alınmasıyla başlayan döviz satışları nedeniyle 2 günde 14 milyar doların üzerinde gerilediğini, geçen haftanın tamamında ise 20 milyar doların üzerinde döviz satışı olduğunu hesapladı. 2013'te Galvametal'in %35'ini alarak Türk ağır sanayisine giren Wuppermann, hisselerini ortağına geri sattı ve Türkiye'de üretim yapmayı bıraktı. Böylece Mannesmann'in ardından 6 ay arayla iki Alman metal devi Türkiye'deki ortaklıklarını sonlandırmış oldu. Edirne'de 10 liradan satılan 220 gram ekmeğin fiyatı %50 zamla 15 liraya çıktı. Emeklinin Ramazan Bayramı ikramiyesinin 3000 TL'lik ilk kısmı bugün ödenmeye başlanacak. 1000 TL'lik fark ödemesi yasal düzenleme sonrası ayrıca yatırılacak. Sırada dünyadan haberler var. Ukraynalı ve ABD'li yetkililerin Riyad'da yaptıkları ateşkes görüşmelerinin ardından konuşan Ukrayna Savunma Bakanı Rüstem Umerov, görüşmelerin verimli geçtiğini ve enerji dahil kilit noktaların ele alındığını duyurdu. Kanada'nın yeni Başbakanı Mark Carney, 28 Nisan'da erken seçim yapılacağını açıkladı. Düzensiz göçmenleri Ruanda'ya gönderme planı başarısız olan Birleşik Krallık, şimdi de iltica talebini reddettiği göçmenleri Balkanların batısındaki ülkelere göndermek istiyor. İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi, ABD ile bir savaş ihtimalini dışlayarak ülkenin yüksek hazırlık seviyesinin herhangi bir dış tehdide karşı caydırıcı olduğunu ancak İran'ın böyle bir savaş senaryosuna hazırlıklı olduğunu söyledi. Mısır'ın Gazze şeridinde İsrail ile Hamas arasında ateşkesin yeniden sağlanması yeni bir teklif sunduğu ve teklifin İsrail'in Gazze şeridine insani yardım girişine izin vermesi, çatışmaların birkaç hafta durması ve İsrail'in yüzlerce Filistinli mahkumu serbest bırakması karşılığında Hamas hareketinin aralarında ABD vatandaşlığına sahip bir İsrail askerinin de bulunduğu 5 canlı esire serbest bırakılmasını öngördüğünü bildirdi. Sırada kültür sanat haberleri var. Oyuncu, dansçı, Nazım Hikmet Vakfı Danışma Kurulu üyesi ve Türk sinemasının unutulmaz ismi Tarık Akan'ın 30 yıllık hayat arkadaşı Acun Günay hayatını kaybetti. Caz müziğinin önemli isimlerinden 3 Grammy ödülü Dee Dee Bridgewater, dünya çağında sürdürdüğü turne kapsamında 7 Nisan'da JSO'da Ankara'da sahne alacak. 11-12 Nisan'daki İstanbul Film Festivali'nde bu yıl Buradayım, İyiyim gibi güçlü kadın karakterlerinin yer aldığı filmlerden psikoterapi gibi psikolojik derinliklere inen gerilim yapımlarına kadar geniş bir yelpazede farklı sinematik deneyimler sunuluyor. Sırada spor haberleri var.
Milli sporcu Ferhat Arıcan, Artistik Jimnastik Dünya Kupası'nda altın madalya kazandı. A Milli Futbol Takımı Uluslar Ligi Playoff rövanş maçında Macaristan'ı 3-0 yenerek A Ligi'ne yükseldi. Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek Bodrum Futbol Kulübü'nün teknik direktörü Jose Morais, yıllarca beraber çalıştığı dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho'ya bu kez rakip olacak. Bültenimizin sonuna gelirken günün önerisi köşemizde Kısa Dalga yazarlarından Esat Aydın'ın Çağlayan Saraçhane, İktidarın yargı sopasına karşı muhalefetin yumruğu yazısını okuyabilirsiniz. İyi akşamlar Kısa Dalga dinleyicileri. Hoşça kalın.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.